Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zilhicce ayının kendisinde birçok önemli olaylar gerçekleşmiştir. Özellikle hem içerisinde bulunan münasebetlerle hem de Kur'an-ı Kerim'de birçok ayetin bu aya delalet ettiğini ve özellikle ilk 10 gününün aynı zamanda bu ay hac ayı olması hasebiyle, hac merasiminin gerçekleştirilme ayı olması hasebiyle ve İslam'dan önce de haram aylar içerisinde olması hasebiyle baktığımızda bu ayın önem ve ehemmiyeti ne kadar büyük olduğunu anlayabiliriz. Yani öyle bir aya giriyoruz ki Allah-u Teala'nın bir tane daha fırsat kapısını açtığı, sevap kapısını açtığı, özellikle müştak olanların bu ayda çok daha güzel değerlendirebileceği, çok daha büyük sevaplara girebileceği bir aydayız. Evet, Zilhicce ayı 4 tane haram aylardan birisidir. Yani Allah-u Teala bu ayda savaşı haram kılmıştır. Ve aynı zamanda ilk 10 günü hakkında da hem rivayetler hem bazı ayetlerin delaleti vardır. Yani bu 10 günün önemi ve ehemmiyeti hakkında. İlk 10 günün fazileti hakkında rivayetlerde Allah-u Teala bu 10 günde yapılan ibadetlerin sevabını Allah hiçbir güne yazmamıştır. Bu 10 günde yapılan ibadetlerin sevabı diğer aylarda elde edilemeyecek kadar önemli ve ehemmiyet arz etmektedir. Birinci günü hakkında da yine denilmiştir ki Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın kutlu doğum günü de bugüne denk gelmektedir. Yani Zilhicce ayının birine. Ve aynı zamanda bugün yani Zilhicce ayının birinci günü Hz. Fatıma ile Emir el-Müminin Hz. Ali Aleyhisselam'ın mübarek evliliklerinin yıl dönümü de yine bugün için rivayetlerde, hadislerde nakledilmiştir. Bu ayda Kurban Bayramı, bu ayda Gadir Hum Bayramı ve bu ayda mübahale olayı, yani Peygamber Efendimizin Necranlı Hristiyanlarla mübahale ettiği ayın da aynı zamanda içerisindeyiz. Amellerine gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Bütün ömür boyu tutulan orucun sevabına sahip olmaya isteyen insanlar bu ayın ilk 9 gününü oruçlu geçirsinler. İlk 9 günü, yani Zilhicce'nin birinden itibaren 9 gün boyunca ne yapsınlar? Oruç tutsunlar. Yine birinci gün hakkında nakledilen rivayette şöyle buyurulmuş. Bugün de oruç tutmak 80 ayın sevabını taşır. 80 ayın sevabını taşır. Yani bir kimse tutabiliyorsa ilk 9 günü, tutamıyorsa en azından ne yapsın? Birinci gün oruç tutsun. Birinci günün orucunun sevabı nedir? 80 ayın sevabına bedeldir buyurmuşlar. Yine ilk 10 günün her gecesinde akşam namazı ile yatsı namazı arasında kılınan 2 rekat namaz, yani kılmış olduğumuz o müstahap namazı. Bu namaz 2 rekatlıktır. Her rekatta bir Fatiha, bir İhlas suresi ve Araf suresi 142. ayeti. Bakın bunu telefonla dahi olsa, bir kağıt parçasına yazmakla dahi olsa, okunuşunu dahi yazsanız yeridir. Çünkü 10 gün içerisinde bunu yerine getirmek hacıların sevabına nail olur. Yani hacılar orada gidiyorlar, bu kadar zahmet, meşakkat çekiyorlar. Allah da bir yol açıyor gidemeyenler için. Ne yapsınlar? Bu namazı kılsınlar. Her akşam ve yatsı namazı arasında kılsınlar ve bu sevaba onlar da nail olsun. Takip etmek olabilir. Her türlü, yani isterse öne bir tane ekran, monitör açılıp da olabilir, elde kağıt da olabilir, telefonla da olabilir, fark etmez. Yani okuyabileceği her şekilde o ayeti, bir tane ayettir zaten. O ayeti Türkçe yazılışını, okunuşunu yapabilir. Bu şekilde okumasında herhangi bir sakıncası yok. Evet, Mefatihül Cinan kitabında bu ayla ilgili dualar zikredilmiş. Onların da sevabı çok fazladır. Ayrıca ayrı ibadetleri de vardır. Hepsi Mefatihül Cinan'da var. Ben sadece yapabileceğimiz kısa amelleri burada huzurunuza arz ettim. Ama müştak olanlar inşallah Mefatihül Cinan kitabında bu ayın özel amelleriyle ilgili her günün de zaten kendine göre özel ameli var. Bu ay çok önemli bir aydır. Onun için inşallah hepimiz elimizden geldiğince bu ayın ehemmiyetini bilelim. Yani Allah bu ayı önem vermiş. Sadece bu ruhiye bile insana adeta Ramazan ayında olduğu gibi ne yapar? Ruhiye verir. Evet, dedi ki bu ayın önemli günlerinden birisi Hz. Fatıma ile Hz. Emir el-Müminin Ali Aleyhisselam'ın mübarek izdivaç yıl dönümleridir. Yani karı ve kocanın bu günlerde ne yapması? En azından bir gün dahi olsa bugünü hatırlasınlar. Eşler birbirlerine karşı otursunlar, birbirlerine Hz. Ali ile Hz. Fatıma'nın evliliğinden örnekler versin. Bakın Hz. Fatıma ile Hz. Ali'nin hayatı rivayetlerde bize gelmiş. Yani nasıl bir hayat yaşadıkları, birbirlerine karşı nasıl hürmet gösterdikleri, birbirlerinin haklarına nasıl riayet ettikleri, evliliğin ne demek olduğunu, mümin bir erkekle bir kadın nasıl yaşaması gerektiğini ve birbirleri arasındaki ilişkilerin ne doğrultuda olması gerektiğini tek tek rivayetlerde görmekte. Yani bir kimse kıyamet gününde bahane getiremeyecek. Ya Rabbi, önümüzde bir örnek yoktu ki. Biz de diyelim ki işte bir karı koca gerçekten de geçinip, birbirlerine iyi geçinip, birbirlerine iltifat edip, birbirlerine ihtiram koyup bir hayat yaşasınlar. Görüyoruz ki Hz. Ali ile Hz. Fatıma iki tane mümin olmanın dışında karı ve koca olmanın nasıl olduğunu da insanlara göstermiştir.
En büyük bahanelerimizden birisi ya eşimiz Fatıma değil ki ya da eşimiz Ali değil ki. Söylendiğinde o rivayetler söylendi hep bu bahane getirir. Eşimiz Ali değil ki, eşimiz Fatıma değil. Evet, eşimiz Ali değil, eşimiz Fatıma değil. Burada zaten bu cümlede sorun yok. Ama sorun burada. Bakın onlar bir Ali ya da Fatıma olarak bize bir örnek göstermemişler. Bir karı ve koca olarak birbirlerine nasıl ilgi ve iltifat ve ihtiram gösterdiğinde ne sonuçlar verebileceğini ve işin felsefesini anlatmışlar. Mesela bunun en güzel örneği. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'yı evlendirdi, evine gönderdi. Geldi ertesi gün onların yanına. Döndü Emir el-Müminin Hazreti Ali Aleyhisselam'a buyurdu ki ya Ali, Fatıma'yı nasıl buldun? Fatıma senin için nasıl bir eş? Demedi Fatıma çok zevkli birisi, çok mutlu, neşeli birisi. Demedi Fatıma her işimde koşan, bana her alanda hizmet eden birisi demedi. Bir tane özelliğini Resulullah'a nakletti. O da aslında evliliğin felsefesini bize anlattı. Ben Fatıma'yı Allah yolunda yardımcı gördüm. Allah yolunda en güzel yardımcı olarak. Yani eşlerin birbirlerine karşı görmesi gereken şey birbirlerine Allah yolunda yardımcı olur. Yani oldu ki eş ayağa saptı, kocası ayağa saptı, günaha düşecek, karısı onu uyarsın desin ki aman ha bize helal rızık. Getireceksen bize helal rızık getir. Ya Ali ben senden saraylar istemiyorum. Ya Ali ben senden servet istemiyorum. Ben senden istediğim tek şey bana helal rızık getir. Aynı şekilde Emir el-Müminin Hazreti Aleyhisselam aynı ifadeyi Hazreti Fatıma hakkında düşünüyor. Ve diyor ki ey Fatıma ben senden çok güzel yemekler beklemiyorum. Ben senden çok iyi işler beklemiyorum. Ben senden Allah yolunda kul olmanı bekliyorum. Yani karı ve kocanın birbirlerine karşı bakış açısı böyle olmaz. Biz zannediyoruz ki İslami yaşam insanı işte zenginleştirir, sorunsuz hale getirir, her şey düzgün, çoluğu çocuğu düzgün, her şey yolunda yok. Öyle bir dünyayı Allah vaat etmemiş bu dünya. Allah-u Teala dünyada evliliği dahi birbirlerinin imtihanı olarak, birbirlerinin vazifelerini yerine getirme ortamı olarak karar kılmış. Yani bir kız evlenirken kocasına hizmetçi olmaya, onu karşı vazifelerini yerine getirmeye, onu Allah yolunda ilerletmek için bunu yapması. Aynı şekilde bir erkek de evlenirken, bir eş tercihi yaparken tek bir hedefi var. O da nedir? Allah yolunda bir tane emanet alacak, onu Allah yolunda yetiştirecek ve onun günahı düşmesin diye elinden geleni yapacak. Biz hep romantizm peşindeyiz. Biz hep işte sürekli bize yardım eden bir kocamız olsun, bize sürekli yardımcı olan bir eşimiz olsun. Ne olarak? Dünya olarak. Evet, bunlar güzel şeylerdir. Sevabını da daha önce huzurunuza arz ettim uzun bir hadiste. Yani ne kadar büyük sevap olduğunu arz ettim. Ama önemli olan kısım hatta cihada dahi gönderecek eşlerdir. Yani Tarihteki büyük zaferlere, yani şehit olma yolunda, Allah yolunda gerçekten de doğru yola gidenler ne yapmışlar? Eşlerinin teşvikiyle gitmişler. Bakın tarihte birçok Kerbela'ya gidenlerin arkasında, yani gönderen, onları Kerbela sahrasına gönderen, İmam Hüseyin'e yardıma gönderen eşleriydi. Demedi ya bizim çoluğumuz çocuğumuz ne olacak? Bizim çoluğumuz çocuğumuz ne olacak diyenler Kufe'de İmam Hüseyin'in karşısına diktiler kendi eşlerini. Çünkü çoluğumuz çocuğumuz var, bizim tarlamız tapanımız var, bizim işimiz gücümüz var. Sen böyle bir şeyin içine girme. Eğer eşler tıpkı İmam Hüseyin'in yanında olan taraftarları, yarenlerinin eşleri gibi olsaydı ne yapacaktı? Diyecekti, git ben sana aslan beni boşa. Bazı rivayetlerde geçiyor. Kendilerini boşattılar ki aklı bende kalmaz, çocuklarında kalmaz. Farz et ki ben eşin yokum, sen git İmam Hüseyin'in yolunda şehit ol. Yani evlilik fedakarlık. Kim gösteriyor buna? Ehl-i Beyt'e. Bakın bir gün Hazreti Fatıma selamullah aleyha çok hastaladı. Ve Hazreti Emir el-Müminin Ali Aleyhisselam da geldi, dedi ki ey Fatıma, benden talep et, hastasın. İlla ki bir ihtiyacın vardır, canın bir şey çekiyordur. Hazreti Zehra selamullah aleyha dedi ki ya Ali, ben senden bir şey talep etmem. Ben senden bir şey istemem. Dedi ve şöyle ekledi. Dedi ki ey amcam oğlu, babam bana sakın kocandan hiçbir şey isteme. Ola ki onu temin etmesi zor olur ve isteğin karşısında mahcup olur diye beni öğütledi. Ahlaka bakın. Bakın edebe bakın. Hayaya bakın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sakın kocanı mahcup etme. Eğer eş böyle olursa, değil mi? Eşin karşısında, böyle bir eşin karşısında kocası da iyi bir karşılık vermesi gerekir. O da Emir el-Müminin Aleyhisselam bunun karşısında nasıl bir örnek sergilediğini gösteriyor. Bunun üzerine İmam Ali Aleyhisselam ısrar etti. Dedi ki ey Fatıma, hakkım üzerine, yani kendi kocalık hakkını da öne koyarak ne dilersen söyle de bana hazırlayayım, getireyim seni. Baktı Hazreti Ali Aleyhisselam çok ısrar ediyor. Dedi ki ya Ali, madem ki çok ısrar etti, madem ki yapabileceğini düşünüyorsun, bana bir tane nar getir. Ama bir sürü ısrar üzerine dileğini, o da bilare ihtiyacı olduğu halde bunu söylüyor. Emir el-Mümin Hazreti Aleyhisselam evden çıktı nar aramaya. Ama mevsim de mevsimlerden nar mevsimi değil. Nar mevsimi geçmiş ve ortalıkta da nar bulmak zor. Yani bir tane bir şey istedi Hazreti Fatıma. Ya mevsimin hangi mevsim olduğunu bilmiyordu bile. Bizim zamanımızdaki bolluk, manavlar ki Hazreti Fatıma'nın da dışarı çıktı görülmemiş. Mevsimden de haber var mı? Onu da Allah bilir. Hazreti Ali Aleyhisselam çıktı gitti etrafta dolaşırken bir tane Müslümanlardan birisi dedi ki ya Ali çok arama. Nar mevsimi değil. Dedi ki bir tane Yahudi, Taif Yahudisi var. İsmi de Şem'dir. Onun yanına git. O sana nar verir. O bu işlerle uğraşıyor. Hazreti Ali Aleyhisselam da çıktı gitti o Yahudinin yanına, kapısını çaldı, olayı anlattı. Ey filani, benim hanımım nar istedi, canı nar çekti.
Nar eğer varsa narından ver, ben parasını vereyim. Dedi ki nar mevsimi bitmiştir, narım da yok. Bunu hanımı duydu, Yahudinin hanımı duydu. Dedi ki ben bir tane saklamıştım. Yaprakların altına koymuştum, onu saklamıştım ki mesela olur ki ihtiyacımız olursa onu çıkaralım diye. Ve çıkardı getirdi, Hazreti Aleyhisselam'a verdi ve Hazreti Ali Aleyhisselam da narı aldı, parasını da verdi, 4 dirhem verdi. Ama adam dedi ki yok dedi, ben dedi 2 dirheme razıyım dedi. Hazreti Aleyhisselam verdi, ısrarla verdi, dedi ki al dedi parayı. Bazılarımız var ya hep ucuza getirmeye çalışıyor. Bakın adapta doğrudur, karşı taraf sana ikramda bulundu ama sen de ona ikramda bulun. Yani o sana bir indirim yaptıysa sen de ona ne yap? Bir üzerine koy da ver. Hazreti Aleyhisselam dedi ki yok dedi, ben buna razı değilim. Ben bu 4 dirhemi veriyorum, yarım dirhemi eşine yani kocasına. Çünkü bunu sen sakladığın için de 3,5 dirhemini de sana veriyorum. Yani hanımına verdi. Neyse Emir Aleyhisselam yolda giderken ileride bir tane hasta bir adam gördü. Yere düşmüş, hali perişan olmuş. Kendisi de zahiren İran'dan gelmiş. O zaman İran şeyinden. Ve döndü Emir Aleyhisselam ona sordu. Dedi ki ey filanı neredensin? Bu halin nedir? Dedi ki ben duydum ki Mevlam Emir el Müminin Hazreti Ali her derde devaymış. Ben geldim kapısını çalmaya ki derdime deva olsun. Tanımadı Hazreti Aleyhisselam, tanımadı ve dedi ki ben böyle böyle. Hazreti Aleyhisselam dedi ki derdin ne? Dedi ki ben çok hastayım, durumum çok kötü falan. Hazreti Aleyhisselam'ın elinde bir tek nar var. 4 dirhemi vardı, tamamını nara verdi. Elinde de bir tek narı kaldı. Döndü Hazreti Aleyhisselam dedi ki bu narın yarısını sana vereyim, durumun iyi olur. Evde Hazreti Fatıma nar istemiş ama bilere durumu da görünce, muhtaç birisine görünce nedir? Fedakarlık budur yani. Kesti narı ikiye böldü, yarısını verdi ona. Adam yedi. Yedikten sonra dedi şimdi iyi oldun mu? Adam döndü dedi ki ya Emir el Müminin, eğer diğer yarısını da verirsen o zaman iyi olursun. <laughs> Diğer yarısı da. Yani Hazreti Fatıma diğer yarısı da kaldı. Hazreti Aleyhisselam dayanamadı. Bilere hastadır. Kendisine de böyle de bir talepte gelmiş. Allah'ın velisinden bir şey istediğinde geri çevirmez. Allah'ın velisi getirdi, o yarının arasında sıktı, verdi, içirdi. Bilare o adam da düzeldi. Eve gitti ama mahcup Hazreti Aleyhisselam. Çünkü Hazreti Fatıma zor bela ısrarla bir şey istedi. Eli boş geldi Hazreti Aleyhisselam'dan. Narı getiremedi. Kapıyı çaldı. Hazreti Fatıma kapıyı açtı. Gördü Hazreti Fatıma'nın önünde bir tane nar. Nar ama ne nar? Yani kendi mevsiminde olmamasına rağmen gördü ve Hazreti Aleyhisselam anladı. Dedi ki bu nar bu dünyanın narı değil. Zaten mevsimi de değil. Dedi bu nar bu dünyanın narı değil. Dedi ki ya Ali, sen gittikten sonra bir müddet sonra birisi kapıyı çaldı. Dedi ki kapıyı çaldı. Dedi ki bu narı Hazreti Ali gönderdi.
Eşiniz Ali gönderdi, amcanın oğlu Ali gönderdi. Bunu sen talep etmişsin ondan dolayı. Ve Emir el-Müminin Hazreti Aleyhisselam anladı ki bunu gönderen kimdir? Allah kendi elçisiyle, artık Cebrail Aleyhisselam'dır ya da başka bir vasıtayla bunu Allah'ın gönderdiğini fark etti. Bakın bu olayda içerisinde kaç tane bize verilen ders var. Derslerden birisi Hz. Fatıma'nın göstermiş olduğu örnekti. Kocası mahcup olacak diye nar bile talep etmiyor. Canı o kadar istemesine rağmen hiçbir şey talep etmiyor. Bunu da peygamberin kendisi tavsiye ettiğini söylüyor. Hz. Ali Aleyhisselam kendisinden bir şey istemese bile hanımına ısrar etmeyi bize gösteriyor. Diyor ki ey Fatıma, isteğin varsa söyle. Hatta hakkım adına. Dedi ki ey Fatıma, benden talep et. Ve gördük ki Hz. Ali Aleyhisselam bize burada ticarette de ahlakı gösterdi. Hep ucuza getirmeye çalışmayın. Arada bir verin ki hep indirdikçe indirip fiyatı öldürmeye çalışmayın. Hatta fazla para verin, ne yapın? Ticaret ahlakındandır ki. Evet, pazarlık yapın ama üzerinize para koysanız karşı tarafı sevindirirsiniz. Ne yaptı? Burada karşı tarafı sevindirdi. Ve bir tane örneği, evde eşine söz vermesine rağmen, durumu kötü olmasına rağmen ondan daha kötü olan birini gördüğünde ne yapsın? Fedakarlıkta bulunsun ve böylelikle Allah'ın rızasını celbetsin. Eğer böyle yapacak olursa Allah tabiri caizse yolları açandır. Gördüğünüz gibi Emir el-Müminin Aleyhisselam bu olay bir mucizedir. Ama buna benzer o kadar çok kerametler nakletmişler ki. Yani sadece Hazreti Aleyhisselam'la sınırlı değil, birçok Allah'ın veli kulları. Çünkü Emir el-Müminin Aleyhisselam'ın yolunu gittiklerinden dolayı aynı onlar gibi mucize ve kerametlere kail olmuşlar. Yine Hazreti Fatıma'dan nakledilen rivayetler içerisindedir. Ehl-i Beyt Aleyhisselam'dan nakledilen rivayetler içerisindedir. Buyuruyorlar ki kocanın karısının üzerindeki hakkı babanın evladı üzerindeki haktan daha fazladır. İnsanda her zaman ya bana daha fazlasını ver, beni daha iyi yaşamdan daha ziyade Ehl-i Beyt Aleyhisselam demiş ki ne yapın? O eşlerinizi, kocalarınızı bir baba gibi görün. Üzerinize hakkı olduğunu bilin. Ve aynı şekilde tavsiyede bulunmuş ki bilin ki eşleriniz size hakkını helal etmediği müddetçe cennetten içeriye giremezsiniz. Yani karı koca üzerindeki, birbirleri üzerindeki hakları kadar insanların üzerinde, yani kul hakkı diyoruz ya, kul hakkı sanki dışarıdaki insanlara üzerinde var. Bakıyorsun bazı insanlar dışarıda herkese karşı kul hakkına riayet ediyor. Ama evde olunca sanki evdeki insan değil. Evde nedense eşler birbirlerine karşı aynı hassasiyeti göstermiyor.
Ve birbirlerine karşı ihtiram göstermediklerinden dolayı da yavaş yavaş sevgileri birbirlerine azalıyor. Allah kendisi buyuruyor, diyor ki biz karıyla koca arasında sevgiyi biz yarattık diyor. Yani eşler arasında Allah sevgi ve muhabbet yaratmış. Yine kendileri buyuruyorlar. Diyorlar ki kim eşine karşı sevgisi artar ise bilsin ki imanı da artmıştır. Sevgisi ve muhabbeti nişanesi, yani eşine karşı muhabbetinin nişanesi imana karşı nişanesi. Niye? Çünkü insan eşlerini niye sever? Çünkü eşleri birbirinin haklarını bildiği için. Benim kötü günümde, iyi günümde eşim yanımdaydı. Benim çocuklarımın annesiydi. Benim çocuklarımın babasıydı. Ne yaptı? Sabahın köründe kalktı, işe gitti, çalıştı, yedirdi, içirdi. Eğer hak bilirse, bir insan eğer gerçekten hak bilirse eşler en güzel hakkı bilir. Yani bir kimse eğer eşler arasındaki hakkı bilirse Allah'ın kendisi üzerinde olan hakkı da bilir. Bakın aynı şey, eğer bir kimse kendi eşinin hakkını bilmiyor ise emin olun o kimse Allah'ın kendi üzerindeki haklarını da çok düşünmüyor. Bu bir muhasebedir de. Yani nefis muhasebesi sadece o değil ki insan otursun sadece hesabını, kitabını ben günah işledim mi işlemedim mi diye. Bakın günahın çeşitli boyutları var. Onlardan birisi de eşlerin birbirlerine karşı saygı ve sevgisidir ki Allah bunu vacip kılmıştır eşler arasında. Ben yarattım diyor bu sevgiyi. Ben yarattım bu muhabbeti. Evet, Hz. Fatıma ve Hz. Ali'nin evliliği hakkında şöyle bir rivayet nakledilmiş. Bir de onların bu yüce evliliği hakkında Cebrail aleyhisselam İslam peygamberi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin yanına geldi ve şöyle buyurdu. Ya Muhammed, ba'asallahu azze ve cel muzdavice nurin ilan nur. Ya Resulallah, beni Allah gönderdi. Ne için gönderdi? Bir nurun başka bir nurla evliliği için. Bir nurun başka bir nurla evliliği için. Bakın, Hz. Ali ile Hz. Fatıma'nın evliliği normal bir evlilik değil. Neden? Çünkü Hz. Fatıma'yı daha önce defalarca istemişlerdi. Yaş henüz daha genç olmasına rağmen, çünkü bazıları siyasi amaçlarla, bazıları başka niyetlerle geldiler Resulullah'ın yanına, dedi ki ya Resulullah bize Fatıma'yı ver. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de her seferinde dedi ki bu iş benim elimde değil. Fatıma'nın evliliği benim elimde değil. Onu Allah belirler. Fatıma ile kimin evleneceğini Allah belirler. Bakın onun içindir Nehcül Belaga'da ya da diğer yerlerde Hazreti Aleyhisselam ne zaman kendi faziletini anlatırken faziletlerinin içerisinde ben peygamberin kızının kocasıyım diye, Fatıma'nın kocasıyım diye kendi faziletinden bahseder. Neden? Çünkü ashab çok iyi biliyordu ki Hazreti Fatıma ile evlenecek kişiyi Allah seçiyor. Yani ilahi bir desturla evleniyorlar.
Yani evliliği bile Allah tarafından belirlenen bir hanımdan bahsediyoruz. Ve onunla evlenmenin kendisinin fazilet olduğunda yine aslında peygamber bu sözüyle belirtmiş. Yani onun evliliğinin izni benim elimde değil. O Allah'ın elindedir. Ve bu olay üzerine işte Hazreti Cebrail Aleyhisselam iniyor ve dönüyor, diyor ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Ben dirildim Allah tarafından. Neden? Çünkü bir nurla başka bir nurun evliliği. Ve Hz. Ali Aleyhisselam da bu sevgisini ve muhabbetini, yani Allah Teala'nın vermiş olduğu böyle bir emaneti her zaman sevgi ve muhabbetini göstermiştir. Bakın sevgisini Hz. Fatıma ile ayrıldığında Hz. Aleyhisselam'ın şiirinde görüyoruz. Hz. Aleyhisselam bir tane şiir okuyor Hz. Fatıma hakkında vefatından hemen sonra. Diyor ki kunna kezevce hamametin fi eyke. Biz ikimiz bir yuvada iki güvercin gibiydik. Mutemetti'ine bi sıhhatin ve şebab. Biz sıhhat içerisinde ve gençliğimiz dönemi içerisinde mutluluk içerisindeydik. Yani birlikte bir yuvada mutluluk içerisindeydik. Dehale zamanu bina ve ferraka beynena. Ve zaman bizim aramıza girdi ve bizi birbirimizden ayırdı. İnne zamane mufarrigul ahbab. Zaman sevenleri birbirinden ayırandır. Hazreti Fatıma'dan sonra biliyorsunuz Hazreti Fatıma zamanında Emir el-Müminin Hazreti Aleyhisselam'ın başka bir kadınla evlenmesi caiz değil. Peygamber Efendimiz zamanında kendisi de aynı zamanda birkaç kadınla evlenmiştir. Ama Emir el-Müminin Hazreti Ali Aleyhisselam'a başka bir kadın Hazreti Fatıma hayattayken evlenmesi caiz değildi. Hazreti Fatıma hayattayken onun yanına ikinci bir eş olması mümkün değil. Bu da bu evliliğin ne kadar önemli ve ne kadar büyük bir evlilik olduğunu gösteriyor. Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali'yi evlendirdiğini son bir nükte daha nakledeyim inşallah bundan sonra programımızı bitirelim. Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'yı evlendirdiğinde diyor ki birkaç gün boyunca Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma Resulullah'ın evinde kaldılar. Hazreti Fatıma o kadar çok seviyordu ki gözümün nuru diyordu. Hazreti Fatıma'yı gözünün önünden ayırmak istemedi. Birkaç gün boyunca birlikte kaldı. Ta ki sahabelerden birisi ve peygamberimizin komşularından birisi evini Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'ya verince, Harise bin Numan evini Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'ya veriyor ve verdikten sonra evine taşınıyorlar ve bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gönder veriyor, diyor ki tamam diyor, o zaman gidin ayrı bir evde kalın. Ve muhabbeti vardı ki kendi gözünün önünden ayırmak bile istemiyordu. İlahi bi Fatıma ve ebiha ve ba'laha ve beniha ve sırrıl mustevda' fiha.